Merhabalar. Bu bölümde size bağımsız örneklem T testini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bağımsız örneklem testi nedir? Ne gibi durumlar için kullanılır? Varsayımları nelerdir? Ne gibi bir araştırma problemimize cevap ararken bağımsız örneklem T testini kullanırız? Bunlardan bahsetmeye çalışayım. Bağımsız örneklem T testi genel olarak iki grubun ortalamalarının karşılaştırılmasını istediğimiz zamanlarda kullanılan bir testtir. Nedir bu iki gruptan kastımız? Mesela cinsiyetlerdir. Erkek ve kadın iki gruptur. Normal öğretim ya da ikinci öğretim öğrencileri ya da kamu sektöründe çalışanlar ya da özel sektörde çalışanlar diye iki farklı grubumuzun olduğu durumlarda kullanabileceğimiz bir testtir bağımsız örneklem T testi. Bu iki grubun ortalamalarının karşılaştırılması dedik. Ne gibi bir ortalamadan bahsediyoruz? Örneğin kadın ve erkeklerin çalıştığı bir iş yerinde bir performans ölçümü yapıldığını varsayalım. Ve bizim araştırma problemimizde bu iş yerinde çalışan kadınların mı yoksa erkeklerin mi performanslarının daha yüksek olduğu ya da işte bu iş yerinde çalışan kadın ve erkeklerin performanslarının eşit mi olduğu yönünde bir araştırma problemimiz olduğunda kullanabileceğimiz bir yöntemdir. Burada bağımsız örneklem T testi ile kadın ve erkeklerin aldıkları performans puanları, ortalamaları karşılaştırılarak bu araştırma problemimize cevap arayabiliriz. Bağımsız örneklem T testinin başlıca birkaç varsayımı vardır. Tabii ki bir tanesi grupların bağımsız olmasıdır. Bağımsız örneklem T testinde ele aldığımız ortalamaların karşılaştırdığımız iki grubun birbirinden bağımsız olması, bir grupta bulunan herhangi bir deneyin diğer gruba da dahil olmaması, iki grubun tamamen farklı farklı bağımsız deneklerden oluşması gerekmektedir. Diğer bir varsayımımız test edilecek verilerin normal dağılmasıdır ki bu bütün parametrik testlerin zaten ortak özelliğidir. Ve üçüncü bir özelliğimiz de grupların varyansları homojen olmalıdır. Yani nasıl varyanslar homojen olmalıdır derken bir grup ve diğer bir grubun eşit aralıklarda ya da benzer aralıklarda, birbirine yakın aralıklarda dağılmasını umarım. Yani bir grup 1 ile 5 arasında dağılırken bir grup 1 ile 20 arasında dağılmaması gerekmektedir. Bunu da gene bağımsız örneklem T testi yapılırken yapılmadan önce Kontrol edilen ve yerine getirilmesi gereken bir varsayımdır. Bağımsız örneklem T-testi yapılırken hipotezler şöyle kurulur başlangıcında. Genel ifadeyle H0 hipotezimiz grupların ortalamaları arasında farklılık yoktur şeklinde kurulabilir. Ya da daha keskin ifadelerle araştırma problemimizi daha net bir şekilde tanımlayacak ifadelerle şuradaki örnekte gördüğümüz gibi Anadolu Liseleri ve Lisesi ve Fen Lisesi öğrencilerinin üniversite başarı puanları arasında farklılık yoktur şeklinde daha tanımlayıcı bir şekilde kurulabilir hipotezlerimiz. Şimdi bir örnek uygulama yaparak konuyu daha net bir şekilde açıklamaya çalışayım. SPSS'te daha önceden hazırladığım bir veri seti var. Bu veri setinde de deneklere ait cinsiyet, aylık harçlık miktarı, aylık harcamalarınızı yeterince karşılanması durumu, genel başarı gibi değişkenler var ve sürekli değişken olarak da Beck depresyon skoru dediğimiz Beck depresyon envanterinin kullanıldığı bir skorlama sistemi var. Bu sistem kişilerin depresif durumunu ölçen bir sistemdir. Bu puan ne kadar yükselirse kişiler o kadar depresif, kişilerin o kadar depresif olduğunu anlayabildiğimiz bir envanterdir. Şimdi benim burada araştırmak istediğim, cevap almak istediğim soru şu, yani H0 hipotezimi şu şekilde kurmak istiyorum. Cinsiyetler için bir karşılaştırma yapmak istiyorum burada. Yani kızlarla erkekler arasında Beck depresyon skoru bakımından farklılık yoktur şeklinde bir H0 hipotezi kuruyorum başlangıçta. Ve bunu yapmak için de verilerimi şu şekilde de göstereyim. Data ekranından şurada cinsiyet bilgim var ve şuradaki S5 sütunumda da Beck depresyon skoru bilgim var. Verilerimizin şu şekilde kodlandığını görürsek burada 1'in kız için, 2'nin de erkek için kodlandığını görüyoruz ki bu testi yaparken daha sonradan kullanabileceğim bir bilgidir. Testi yapmak için SPSS'te Analyze menüsünden, Compares Mean'den ve Independent Simple T-Test yolunu izleyerek bir pencere açıyorum ve bu açılan pencerede Test Variable ve Grouping Variable gibi iki pencere